E, merhaba, e, ben Kırıkkale Üniversitesi e, Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi Berk Salma. Bugün görüntü işleme dersinin ilk hafta ödevi olan e, MATLAB'a giriş e, ödevinin e, altıncı videosunu e, çekeceğim. Kameramı kapatıp hemen e, sunuma geçmek istiyorum. E, en son bu altıyı bitirmiştik ve bugün de size yedinci e, kısmı anlatacağım. E, hemen şu kısmı bir run section edelim. Ve e, bizden ne istiyor bakalım. Create a variable named dsize. Dsize adında bir değişken oluşturmamızı istiyor ve size of data. E, data'nın e, size'ını e, bu dsize adında oluşturduğumuz değişkene atamasını istiyor. E, dsize eşittir. E, size metodunu kullanıyoruz burada. E, yani fonksiyonunu kullanıyoruz. E, data deyip submit edelim de. Evet, yediye dörtlük olarak bize yedi ve yediye dörtlük bir e, datanın boyutunu bize söylüyor. Datayı da şu üzerine geldiğimiz zaman gösteriyor bakın. E, yedi satır dört sütundan oluşan bir e, matris diyebiliriz. E, next task diyoruz. Burada ne diyor hemen bakalım. Create a e, variables D R and D C contain. D R ve D C adında yine bir değişken oluşturuyor. Number of the rows and columns of the e, datanın e, satır ve sütun e, sayısını sanırsam e, bulmamızı istiyor diye e, anladım ben. Hemen deneyelim. D R şöyle yapacağız sanırsam. Köşeli parantez oluşturacağız. Şuradan hemen köşeli parantez D R and e, virgül koyuyoruz araya. D R and D C eşittir e, size data diyoruz. Bunu dediğimiz zaman bize e, data'nın e, daha şey bir şekilde gösterecek, daha düzenli bir şekilde gösterecek diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Evet, e, yani şu yedi ve dördü D R ve D C e, değişkenlerine atadı. E, datanın e, size'lerini yani satır ve sütun sayısını. E, next text deyip sonrasına geçelim. Burada ne demiş? Create variables vmax and ivmax containing maximum. E, burada da şunu istiyordu sanırım. E, atıyorum e, şu buradaki xmax dediğimiz şey e, en büyük e, o kaçıncı işte sütun ya da satır yazdıysak oradaki en büyük bize sayıyı söylüyor ve onun kaçıncı e, eleman olduğunu söylüyor. E, hemen biz de deneyelim. Yine köşeli parantezimizi açıyoruz.
V max diyoruz. E, virgül e, I I V I V max diyoruz. Sonra eşittir max e, V iki diyoruz sanırım. Şöyle olması lazım. Hemen bir kontrol edelim. Yani V ikinin bize V iki şu V ikinin e, buradaki en büyük değerini söyleyecek. Yani on nokta on beş yetmişi söyleyecek ve bunun kaçıncı eleman olduğunu söyleyecek. Yani bir, iki, üç, dört, beşinci eleman olduğunu söyleyecek. Yani on ve e, beş yazması gerekiyor. Kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi V max'ı on nokta on beş yetmiş diyor. I V max'ı ise beş diyor. Sonrakine geçelim. Burada da eğer diyor ki hani en büyük sayıyı öğrenmekten ziyade bunun en büyük sayının kaçıncı e, sırada olduğunu öğrenmeniz e, yeterliyse diyor, buraya bu sembolü kullanarak e, yazabiliriz diyor. E, deneyelim. E, yine şeyi oluşturalım. E, şu sembolü neyle yapıyorduk? Hemen bakıyorum. Burada göremedim. Hemen şu ekran klavyesinden yapayım, uğraşmayayım hiç. Ee, şurada mı? Evet. Bir daha bir şey yapayım. Bunu niye yapmadı anlamadım. Klavyeme tekrar bir bakayım ben. Ya da şuradan direkt kopyalayalım. Niye böyle uğraştım ben de bilmiyorum. Şuradan alabilirsek. Heh. Böyle diyoruz. Virgül e, I V max diyeceğiz. I V max eşittir e, size V iki diyeceğiz. Hemen run section diyelim. Evet, I V max'ı bir olarak gösteriyor. Yani V ikimiz nerede? En küçük elemanı sıfır nokta beş. Bunun da bize bir olduğunu gösteriyor. Sadece I V max'ını yazdırıyor yani. Burada maksimum e, max, yani size, okey. Size'ını söylüyor yani. E, bu bölümde e, bu kadardı. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. E, sekizde zaten bir sonraki videoda e, anlatacağım. E, burada kaydı sonlandırıyorum.